Bu da bana chestplate atıyor. Pantolon attı. Oğlum ortanın hepsini sen toplamışsın zaten. Sömürmüş ortaya hepsini. O burada iki kişi var, güzel. Şu arkadaşları bir keselim gençler. Ömer videoyu izliyorsan selam var. İlk başta Ömer'i keseceğim. Sırf oyun azalsın ve Ömer'in oltası olduğu için. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alperen gençler. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Badlion ve Survival Games for Life'dayız gençler. Umarım da güzel ve eğlenceli bir oyun olur diyorum. Bu arada gençler lütfen video like ve yorum atmayı unutmayın yani. Ancak gençler yorumu şu anda atmasanız çok iyi olur yani. Çünkü bugün çok güzel bir etkinlik yapıyoruz. Ve gençler etkinliğimizde hani cidden baya güzel ve hoş yani. Ve çok farklı bir etkinlik olacak. Ondan önce birazcık gelişmem lazım. Ve kullandığım texture pack de açıklama kısmında bulunuyor gençler. İndirip sizler de oynayabilirsiniz diyorum. Şimdi Ee, dediğim gibi birazcık gelişmem lazım. Daha sonra e, konuya ve hani şu etkinlik e, konusuna geleceğim gençler. Çünkü hani gelişemezsem hani ölürüm ve videoda boka gitmiş olur yani. Neyse o zaman şu chestlerden başlayalım bakalım bize kılıç falan verecek mi? O olta verdi, güzel hocam. Oltanın gelmesi iyi oldu. En azından kendimizi savunabiliriz. Zırh da verdi birazcık. O da güzel. Ancak bir kılıca ihtiyacım var ve şu adam bana doğru inşallah gelmez. Kılıcımı da buldum. Süper, tamam. Öncelikle bu arkadaşa buradan selam var. Ee, birazdan dalacağım çünkü kusura bakmasın. Hatta dalmama gerek yok kardeşim. Bana kılıç atıp gitmiş. Eyvallah, benim kılıcım var. Şuradan ben direkt şu tier ikiye doğru yol almak istiyorum. Çünkü zırhımız cidden <laughs> yok gençler. Şu an yani bir rot krite bile ölebilecek durumdayız. Neyse. Ee, ilk başta neden yorum atmanıza gerek yok dedim gençler. Çünkü bunun bir sebebi var. Ee, bugün bir etkinlik yapıyoruz ve gençler bu etkinliğe de hani katılmanız için e, değişik bir yorum atmanız lazım. Ve gençler bu yorumu da sizlere birazdan söyleyeceğim ben. Ee, şimdi öncelikle neden böyle bir etkinlik yaptım ondan bahsedeyim gençler. Çünkü herkesin e, bu sıralar hani e, bir tasarıma falan ihtiyacı olduğunu öğrendim. Ve hani e, çoğu kişinin tasarımcısı yok maalesef. Hani bizim var ama hani biz hani gençler bu yollardan geçtik tabii ki. Hani o kadar emek verdik, çabaladık, hani bugünlere kadar geldik. Hani şimdi öncelikle hani bir kanalın gelişmesi için güzel bir profile, güzel bir thumbnail'e ve hani güzel de bir e, banner'a ihtiyacı var. Ve gençler benim tasarımcım da bugün bu video özel, e, bu videoya gençler like atıp yoruma tasarım istiyorum yazan bir kişiye çok güzel bir profil avatar yapacak gençler. Bu çekilişe gençler katılmanız için yapmanız gereken üç tane şey var. Öncelikle bu videoya like atmak ve daha sonra yoruma tasarım istiyorum yazmak ve üçüncü olarak gençler çekiliş e, linkine aşağıdan tıklayıp o linke gençler sadece Facebook linkini bırakmak yani. Bu kadar, başka da bir şey yok gençler. İnşallah gençler ihtiyaç kimin varsa yani ona çıkar bu e, çekiliş diyorum. Ve gençler böyle değişik etkinliklerde yapmayı düşünüyorum. Şu arkadaşı keselim. Kardeş senin abi bu adam bizi keser. Bu adam bizi, oğlum ben vursam ölecekmiş ya. Neyse. Arkadaş dedi. Bu arada gençler ben team olmayacağım <laughs> biliyorsunuz zaten. Çünkü oyunu teamle oynayınca zevki çıkmıyor yani. Bir anlamı kalmıyor. O yüzden team olmadan oyunu kazanmaya çalışacağım. Ve o adamı keşke kovalasaydık. Adamın chestplate'ine şu anda sahiptik. Ama adama saldım yani, yapacak bir şey yok. Biz de artık chestlerden yolumuzu bulmaya e, çalışacağız. Hoba, bulduk bile, çok güzel oldu bizim için bu. En azından Ee, kafalığımız oldu diyecektim ki ikisi de bizde varmış. Bu kadar da şanssızlık olmaz yani artık Badlion. Yani Badlion bu kadar şanssızlık olmaz Badlion. Neyse. <laughs> Bu arada gençler kullandığım texture pack'te açıklama kısmında bulunuyor. İndirip sizler de oynayabilirsiniz. Half Dump'ın yirmi beş K yaptığı özel pack gençler. Hem F P S'inizi boostlar hem de U H C'de filan işinize yarar yani. Ee, çok da öyle kastıran bir pack olduğu söylenemez açıkçası. Neyse yani, e, çekiliş bu kadar gençler. Hani inşallah ihtiyacı olan birine çıkar. Bu arada çekilişin gençler sonuçlarında iki gün sonra Instagram hesabımda hikayemde paylaşacağım. Kazanan kişinin direkt Facebook profiline, e, Instagram hikayemi atacağım gençler. Ve hala Instagram'da takip etmiyorsanız açıklama kısmında linki bulunuyor. Oradan da takip edebilirsiniz gençler beni. Çünkü yani en aktif olduğum yer Instagram. Yani Facebook, Facebook kalmadı artık. Instagram çok güzel. <laughs> Yalan yok şimdi. <laughs> Oğlum şurada bir Iron Set var. Oo hocam. Hocam ben şu an Iron Set'e düşüyorum biraz. Oğlum şu adamı kessek mi ki ya? Bizim chest plate'imizi çaldı ama. Neyse kapışalım mı şu adamla? Arkamdakiyle kapışsak mı acaba? Ne yapsak? Kapışalım ya. Let's go. Salacak gibi duruyor oyunu. Bu adam dönse bizi keser biliyor musunuz mu? Hayır oku var ya. Hayır hayır hayır. Neden? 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 Team yapıyorsun ancak kardeşim vallahi ben team olmuyorum biliyorsun zaten. O yüzden dalmak durumundayım. Kusura bakma. Chestplate'ini alayım şöyle be. Çok ihtiyacım var cidden. Videoda izliyorsan sana buradan selamlar dostum. Güzel, durumumuz iyileşti abi şimdilik. Ee, şu arkamdaki Iron Set birazcık bizi zorlar. Çünkü işte artık yani siz de hani çok böyle oynamayı bilmeyen tipler değilsiniz yani. Yani Minecraft P V P'nin de bir sınırı var yani, hepiniz oyunu öğrendiniz. O yüzden herkes öyle kolay kolay dalamam. Kolsuz adam kalmadı artık. Yalan mı? Doğru. <laughs> Neyse. Ee, şimdi bu arada oyunda arkadaşlar var, Türkler. Onlara buradan selam var eğer videoyu izliyorlarsa. Ve sabahtan beri bir target olayı söz konusu. Videonun başına da ufak bir tane kanser içerikli bir şey yükleyeceğim yani. Öncelikle bu oyundan soğuma sebeplerinden bir tanesi. Bir, target zaten, o Allah'ın emri biliyorsunuz. İkinci, map'i bize dolaştırtmak abi. Hani üstünde hiçbir şey yok. Zaten videonun gençler başında sizler de görürsünüz yani. Ee, kanser bir şekilde oynamak ve oyunculara bu oyunun zevkini yaşatmamak yani. Ee, bu arkadaşlar sayesinde hani Türkiye'den beni soğutmaya çalışan insanlar var. Çünkü yabancıları izliyorum, asla böyle bir şey yok. Ki zaten bu videoyu izleyip yabancıları izleyen insanlar da var. Zaten hani onlar, e, yorumlarda cevabını da o insanlara verir diye düşünüyorum. Bu gençler oyun yani. Oyun nedir abi? Oyun, girersin oyuna. Oyunun kurallarına göre oyun oynarsın. Ha tabi hile açanlar da var. Hani o da tabii ki bir süre sonra hani oyunun zevkini getiriyor. Ancak hani oyunun belli bir hani, e, oynama çerçevesi vardır. Adam bunun dışına çıkıp oyunu kanser etmeye çalışıyor. Ve daha sonra diyor ki lan Türkiye'de P V P gelişmiyor amık. E niye? Senin yüzünden işte. Hani bu insanlara bunu anlatmak için cidden dil, hani dilimde tüy bitti abi. Olmayan tüy bitti. Bir şey demek istemiyorum. O Iron Set var orada. Şunu da can az, şunu da keselim. Of çok pis atladım be. Çok pis atladım be. Videoyu izliyorsan selamama da alacağım. O Diamond Sword'a ihtiyacım var.
Eyvallah kardeşim. <clears throat> Deathmatch'te de kalmayı başardık gençler. Güzel oldu bizim için bu. Şurada bizim işimize yarayan ne var abi? Ee, şöyle bakayım ben bir. Tamam, bir şey yok, ayakkabı zaten almışız. Durumumuz şu an fena değil gençler. Oyunu kazanabilecek durumdayız. İnşallah oyunu da kazanacağız yani. Bu şekilde yani gençler. Hani ben bu oyunu hani sırf eğlencesine oynuyorum ve hani sizleri de eğlendirmeye çalışıyorum. Benim amacım bu. Hani YouTuber olmak da bence bunu gerektirir. O one v one kaldık. Kesersem atacağım mı? Evet. Oğlum iyi oynarsan niye atmayayım? Herkesin hakkı yani. Benim amacım bu dediğim gibi P V P değil abi. Asla P V P değil. Olmadı da zaten. Çünkü oyunu rekabete dönüştürürseniz ne zevki kalır ne de dostluklarınız gençler. Ben bunu yaşadım, o yüzden gerek yok. Ve arkadaşın oku var. Go. Kaç okum var? on bir. Hadi bakalım, bismillah. No bow. Okey ama senin zırhın benden iyi. Neyse. Biraz tedirgin oynamam lazım. Bu arkadaş bizi yakar büyük bir ihtimal. Vallahi güzel kestim. Yalan yok. Güzel. Good fight. Umarım gençler etkinliği beğenmişsinizdir. Böyle bir etkinlik yapmak istedim. Çok değişik bir etkinlik yani. E, hepinizin katılmasını istiyorum. Hani çünkü cidden çoğu kanalın tasarıma ihtiyacı var ve bunu parayla yapan insanlar da var. Ancak benim tasarımcım bir güzellik yaptı bu video özel. En azından bir içerik olsun dedi. Bu videoya gençler like atıp yoruma tasarım istiyorum yazıp açıklamadaki linke tıklayıp oraya Facebook linkini bırakan bir kişiye çok güzel bir benimkine benzer bir profil resmi yapacağız gençler. Onu da arkadaşa atacağız ve bu kişiyi de Instagram'da paylaşacağım gençler, kazanan kişiye. Neyse, umarım gençler videoyu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz lütfen video like yorum atmayı unutmayın. Kasan var mı hiç? Şurada X P var. Bakalım level atlatabilecek bir şey var mı burada? Bir tane kasa açayım lan. Açabiliyor musun? Bu hangisi çok? Bu daha çok. Olacak mı? Bakalım bir. Olmadı galiba. Aynen. Neyse, <laughs> umarım gençler videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bir tane de kutu açalım dedim ancak maalesef açamadık. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir gençler. Videoyu beğendiyseniz lütfen videomuza like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve de bay bay. Bu arada bugün Far Cry attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.